Bizden istenen, bizden istenen A D uzunluğu. A D uzunluğuna x diyerek başlayalım. Her zaman aradığımız yere x diyebiliriz. Şuraya aradığımız yere x diyorum. A D uzunluğu. Tabii A D'yi bulmak istiyorsak burada bir dik üçgen var. A C'yi hesaplamalıyız öncelikle. A C'ye de y diyelim. Buraya da y diyorum. Şimdi şu soldaki üçgende, şu an yeşile boyadığım üçgende Pisagor teoremini kullanırsak, Pisagor teoremi şunu söylüyordu. Hipotenüsün karesi, ki hipotenüs y'dir burada, doksanın karesi. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamı. Yani beşin karesi artı dördün karesi. Yani y kare eşittir beşin karesi yirmi beş, dördün karesi on altı. Topluyorum ikisini. Y kare eşittir kırk bir. Şimdi burada biz kök alırsak y'yi de kök kırk bir buluruz. Ama gerek yok. Biz y'yi değil de y kareyi kullanacağız. Buradan ileriye gitmiyorum. Burada kalsın. Şöyle yapıyorum. Şimdi gelelim diğer kısmına. Şuradaki sarı üçgende de Pisagor uygulayabiliriz. Çünkü bu da dik üçgen. Pisagor'u burada uygularsak şöyle diyordu. doksanın karşısı, yani hipotenüs, x'in karesi eşittir. Hipotenüsün karesi eşittir. Dik kenarların karelerinin toplamı, yani y'nin karesi artı üçün karesi. Biz az önce y'nin karesini bulduk. kırk birdi. Şuradaki y kare yerine, yani buraya kırk bir yazabiliriz. X'in karesi eşittir kırk bir. üçün karesi dokuz. Biraz daha küçültüyorum. X'in karesi eşittir elli. Şimdi kök alıyor. Her iki tarafın karekökü. Şunlar gidiyor. Sol taraf x. Sağ tarafı kök elli diye bırakmayız. Bunun bir kısmını kökün dışına alabiliyoruz. Alabilmek için de şunu yapmalıyız. elliyi çarpanlarına ayıracağız. Ben beş çarpı on diye yazabilirim. beş çarpı on elli eder. Şuradaki on yerine de beşi yazıyorum, bu beşi. Şu onun yerine de iki çarpı beş yazarsın. Yani biz elli yerine elli yerine beş çarpı iki çarpı beş yazabiliriz. Bunun karekökü. Kökün dışına alırken şunu yapıyorduk. Eğer aynı sayıdan iki tane varsa çizip bir tane yazıyorum. iki tane beş var işte. Çiziyorum, dışarı bir tane beş yazıyorum. İçeride de iki kaldı. Yani sonucumuz beş kök iki olacak. Evet, var mı anlaşılmayanlar?